Borsaya yeni mi başlıyorsunuz? Belki de hiç yatırım yapmadınız ama bu dünyanın nasıl işlediğini hep merak ettiniz. Peki, size çok az bir parayla, hatta neredeyse sıfır sermayeyle borsada para kazanmanın bir yolu olduğunu söylesem. Kulağa biraz iddialı geliyor, değil mi? Ama evet, bu mümkün. Hadi gelin şimdi bu konuya derinlemesine dalalım ve başlangıç sermayenizi oluşturmak için kullanabileceğiniz harika bir yöntemi adım adım inceleyelim. Ama durun, başlamadan önce çok çok önemli bir hatırlatma yapmam lazım. Bakın, burada anlattıklarım tamamen bilgilendirme amaçlıdır, kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak algılanmamalıdır. Unutmayın, bilgilerde eksiklikler ya da hatalar olabilir. O yüzden lütfen ama lütfen burada duyduklarınıza bakarak alım-satım kararları vermeyin. Yapacağınız tüm yatırımların sorumluluğu size aittir ve olası zararlardan da hiçbir sorumluluk kabul etmediğimizi en baştan belirtmek isterim.
Şimdi o büyük soruya geri dönelim. Cebimizde öyle büyük paralar olmadan bu devasa finans dünyasına bir adım atmak, bir yerden başlamak gerçekten mümkün mü? Cevabım, eğer doğru stratejiyi bilirseniz evet, kesinlikle mümkün. Peki ama nasıl?
Bu stratejiyi tam olarak anlamak için önce borsanın en temel mantığını, yani neden var olduğunu kavramamız gerekiyor. Bunun için de sizi zamanda kısa bir yolculuğa çıkaracağım. Heyecanlı bir macera hikayesinin tam ortasına götüreceğim. Gözlerinizi bir anlığına kapatın ve 1600'lü yılları hayal edin. Yeni kıtalar keşfedilmiş, gemiler okyanusları aşıp baharat, kahve, kakao gibi paha biçilmez malları Avrupa'ya taşıyor. Bu iş inanılmaz karlı ama aynı zamanda ölümcül derecede riskli.
İşte o zamanlar bir tüccarın yaşadığı ikilem tam olarak buydu. Düşünsenize, tek bir gemiye bütün servetini yatıran bir tüccar var. Eğer o gemi limana sağ salim dönerse hayal bile edemeyeceği kadar zengin oluyor. Ama ya o gemi bir fırtınaya yakalanırsa? O zaman tüm serveti, her şeyi okyanusun dibini boyluyor. Ve o dönemde gönderilen 10 gemiden belki de 7'si batıyordu. Risk ne kadar büyük, görüyor musunuz?
Peki bu dahi tüccarlar ne yaptı? Durun bir dakika dediler. Tek başımıza bu riski alamayız. Gelin 10 kişi bir araya gelelim, 10 tane gemi gönderelim. 7 gemi batsa bile geri dönen o 3 geminin karı hepimizi zengin etmeye yeter de artar bile. İşte bu basit ama dahiyane fikir, yani riski bölüşüp karı paylaşma mantığı modern borsanın ta kendisiydi.
Şimdi o tarihi mantığı alalım, günümüze ışınlayalım. O günkü tüccarlar nasıl risklerini paylaştıysa, bugün küçük yatırımcılar için de buna benzer bir başlangıç fırsatı var. Nedir o? Halka arzlar.
Peki halka arz tam olarak ne demek? En basit haliyle büyük özel bir şirketin kapılarını halka açması ve gelin bu büyük pastadan siz de küçük bir dilim alın, büyümemize ortak olun demesidir. İşte bu sayede herkes o şirketin bir parçası haline gelebilir.
Peki bu yöntemi nasıl uygulayacağız? Sadece 4 basit adım var. Birincisi, bir yatırım hesabı açıyorsunuz. İkincisi, 500 lira gibi gerçekten küçük bir miktar para yatırıyorsunuz. Üçüncü adımda yeni çıkan halka arzlara bu parayla katılıyorsunuz. Ve son olarak dördüncü adımda hisseler borsada işlem görmeye başladıktan birkaç gün sonra oluşabilecek potansiyel karla birlikte satıyorsunuz. Ama tabii ki her halka arzın kesin kazandıracağının bir garantisi yok. Bunu da aklımızın bir köşesinde tutalım. Bu yöntem ne kadar etkili olabilir ki? Şöyle bir düşünün, halka arzdan aldığınız 500 liralık bir hissenin birkaç gün içinde 1500 liraya ulaştığını görmek hiç de sıra dışı bir durum değil. Bu, sermayenizi tek bir işlemle 3'e katlama potansiyeli demek. Bakın, potansiyel diyorum çünkü bu sadece bir örnek. Her zaman bu kadar yüksek bir getiri olmayabilir. Bunu unutmayın.
İşte işin sihirli kısmı tam da burada başlıyor. Her halka arzdan elde ettiğiniz o küçük karları bir kenara atıp harcamak yerine biriktirerek tıpkı yokuş aşağı yuvarlanan bir kar topu gibi başlangıç sermayenizi zamanla katlayarak büyütebilirsiniz.
Gelin şu tablonun gücüne bir bakalım. Türkiye'de yılda ortalama 10-12 tane halka arz olduğunu düşünelim. Eğer siz 5000 TL gibi bir parayla başlayıp bu halka arzlara düzenli olarak katılsaydınız, bir yılın sonunda sermayenizi potansiyel olarak 20.000 hatta 25.000 TL seviyelerine çıkarabilirdiniz. İşte bu o bahsettiğimiz kartopu etkisinin ta kendisi.
Ve bu stratejinin bence en önemli faydalarından biri de psikolojik. Kendi cebinizden koyduğunuz ana parayla değil de piyasadan kazandığınız karla yatırım yapmaya başladığınızda olaylara çok daha sakin ve mantıklı yaklaşırsınız. O kaybetme korkusu azalır çünkü aslında riske attığınız para piyasanın size verdiği bir hediye gibi olur.
Tamam, harika. Diyelim ki bu yöntemi uyguladınız ve kendinize güzel bir başlangıç sermayesi oluşturdunuz. Peki ya sonra? Bu parayla ne yapacaksınız? İşte asıl borsa yolculuğu şimdi başlıyor.
Evet, artık elinizde yatırım yapabileceğiniz, borsanın içinde daha ciddi adımlar atabileceğiniz bir sermayeniz var. Şimdi sırada ne var? Hangi hisselere yatırım yapmalı? Unutmayın, bu aşama artık hızlı kazançlar peşinde koşma değil, paranızı akıllıca ve sürdürülebilir bir şekilde büyütme aşamasıdır.
İşte tam bu noktada doğru hisseleri bulmak için onlarca farklı analiz izleyip kafanızı karıştıracağınıza size bir önerim var. Abone ol butonunun yanında yer alan katıl butonuna tıklayın ve üyelere özel videolar seviyesine üye olun. Bunu yaptığınızda özellikle finansal verileri çok sağlam olup grafiği de son derece iyi olan hisselerin analizlerini çok kısa ve net bir şekilde izleyebilirsiniz. Bu, bir sonraki adımı atmanız için size harika bir yol gösterebilir.
Harika. Hadi bugün ne öğrendik şöyle bir üstünden geçelim. Birincisi, borsa dediğimiz şey aslında risk ve ödülü paylaşma fikrinden doğmuştur. İkincisi, halka arzlar küçük sermaye ile başlamak için mükemmel bir fırsattır. Üçüncüsü, bu küçük kazançları biriktirerek bir kartopu gibi büyütebilirsiniz ve en önemlisi, piyasadan kazandığınız parayla yatırım yapmak size müthiş bir psikolojik üstünlük sağlar.
Peki, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bu anlattıklarım hakkındaki olumlu ya da olumsuz görüşlerinizi lütfen yorumlar kısmından bize yazın. Yorumlarda incelememizi istediğiniz bir hisse varsa onu da mutlaka iletin. Beğen butonuna tıklamayı da ihmal etmeyin, olur mu? Ve son olarak Telegram hesabı olan herkesi Borsa Treni grubumuza bekliyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.